Sevilen şarkıcı Lara bu kez annesi Hamiyet Hanım'la kamera karşısına geçiyor ve ona olan sevgisini gözlerinin içi dolarak anlatıyor.
Anne çok önemli. Yani bir insanın annesi kalesi ya. Gerçekten anne çok önemli bir taş yani. O taş gittiği zaman bütün her şey dağılır. Annelerinizi sevin. Annelerinize kıymet verin.
Tabii ki ben çok mutluyum kızım. Her şey. Benim her şeyim yani. Arkam, kalem derler ya. Tabii ki çocuklarım hepsi.
Kıyamam vallahi.
Mutluyum yani.
Hamiyet Hanım kızının bugüne kadar elde ettiği başarılarıyla gurur duyuyor.
Her zaman gurur duydum zaten. Tavrıyla, tarzıyla, güzelliğiyle, insanlığıyla, her şeyiyle, aileye verdiği değerle. Çok konserine gittim, düşünebiliyor musunuz? Bazı sanatçılar hiç annesini görmüyor bile.
Lara annesini hiç yanından ayırmıyor. Her anında yanında olmasından mutluluk duyuyor.
Annem benim her zaman çok genç. Ama iki bin üçten beri annemi çoğu yere konsere götürdüm. E çünkü ben bir yerde yemek yerken ah keşke annem de burada olsa, yemek bundan yese demedim. Çünkü her zaman annem de geldi. Benle beraber. Değişik değişik her yeri gördü.
Gördüm, evet. Ne güzel. <laughs> Ne mutlu benim için.
Sevilen şarkıcı beş yaşındayken annesi kanserle mücadele veriyor ve verdiği mücadeleyi kazanıyor. Lara o günleri ise hatırlamak istemiyor.
Hatırlamak istemediğim o an. Zor bir şey yani. Ben üç yaşındaki halimi hatırlıyorum. Bazen hatırlamak da istemiyorum. Keşke üç, üç yaşındaki halimi hatırlamasaydım diyorum. Çok zeki bir çocukmuşum. Annem ben beş yaşındayken kanserdi. O da gençliğinin baharında yani. Kaç yaşındaydın anne? Yani kanser.
otuz dört filan.
otuz üç otuz dört yaşında bir genç kız yani bana göre otuz üç. otuz üç yaşında üç tane çocuğu olan bir kadın, düşünebiliyor musunuz? Kanser olmuş. Çocuklarını kime emanet edeceğini kara kara düşünen, e, psikolojisi bozulup ben artık ölüyor muyum diye, bir de her yerden baskı yapılan, yoksa sen ölüyor musun diye hastane koridorlarında, bir de o psikolojinin onu zaten kendisi anlatsın. Ben beş yaşındayım. Allah razı olsun bir dayımın hanımı bakıyor. Bir dayımlarda kalıyorum. Bir babaannem bakıyor. Annem hiç yok. Annem hastanede. Annem nerede diye ağlıyorum. Sabaha kadar ağlıyorum. Annemi getirin bana, annemi getirin bana. Annen gelecek, annen gelecek. Annem işte bana değişik değişik yemekler yapar. O yemekler yok. O sıcaklık yok.
Annemin koynu yok. E bir de benim psikoloji tabii düşünün yani. beş yaşında bir çocuğun annesi yok. Çok zor. Kanser tedavisi gören bir anne var ama yok. Sonra e, hastaneye tabii götürmem normalde yasak. Ama artık o kadar ağladım ki. Babam götürdü, babaannem götürdü. Sonra bir baktım annem odada yatıyor. Annemin odasına çiçekler bile sokulmuyor. Çünkü e, biliyorsunuz çiçekler işte bu karbondioksit kanser hastalarına iyi gelmeyen bir şey çiçek. Sonra baktım annem ameliyata alınıyor. O ana denk geldim. Annem ameliyata giriyor. Annemi götürmeyin, annem ölüyor mu, annemi götürmeyin derken ameliyathanenin kapısı kapatıldı.
Hamiyet Hanım kızı Lara'yı ameliyathane kapısının önünde gördüğü o anı hiç unutmuyor.
Çok zor bir andı onu. Çok hiç unutamayacağım bir an o an. Bir baktım kapıdan bakıyor ama o anda kapı kapandı. Gördü beni. Tabii ki çok zor şeyler atlattım ben de. Çıkmam da acıydı çünkü e, kanser olarak girmemiştim ameliyata. Güya fıtıktım.
Fıtık ameliyatı gibi.
Öyle gibi.
Çünkü o dönem çok ultrason, bu kadar teknoloji yok ki.
Yok, bir zor günler geçirdim. Tabii ki çocuklarım çok önemliydi benim için. Acaba ölecek miyim, kalacaklar mı? Bütün hastalara şifa versin fakat e, şey çok önemli, moral. İyi gelen insanlarla daima konuşsunlar, empati kursunlar, çocuklarına sarılsınlar. Hepsine şifa diliyorum buradan, bütün kanser hastalarına. Ziyaretine geliyordu çocuklarım. Tabii ki çocuklar çok kötü bir durumdalardı. Ruhen.
Bir de genç bir kız var.
Anne yok, genç kızım var, büyük.
Ablam. Ablam da genç bir kız.
Oğlum öylesine, on yaşında filan ama hepsinin gözlerinden anlıyordum. Yani ruhen tabii ki anneleri kanser olmuş, çok acı bir şey. Lara mesela yemek yemiyormuş, yatmıyormuş annemi görmeden uyumam ben. Beni götürün. Yani
Götürün diyordum, beni götürün, hatırlıyorum. Yemek yemiyordum.
evet.
Mesela uyuyacaksın diyorlardı bana. Annem istediğim saatte yatırıyordu beni. Ben uyumak istemiyorsam uyumuyordum. Ama mesela akrabalarım uyuyacaksın artık uyuman lazım. Sabaha kadar annemi bekliyordum.
Sen
Camın kenarında ağlıyordum anne anne diye. Bu aslında bakınca bir travma olmuştur benim için.
iyi ol.
Ve bebek koleksiyonum var. Herkes bana soruyor. Bu bebekleri neden biriktiriyorsun Lara diyorlar. Yaklaşık yüz tane bebeğim var ama bu bebekleri herhangi bir mağazada bulamazsınız. Özel yaptırıyorum. Gerçek gibi bebekler. E, o dönem tabii ki ben annemle oynamam gereken bir anda annemi hastanede bıraktım. Bebek oynayacak kişi de yok. Babam çalışıyor.
Ablam abimle ilgileniyor. Benle ilgileniyor. E annem benim her şeyimdi. Annem beni bebeklerle oynatırdı. O dönemde bende bir bebek koleksiyonu oluştu. Şu anda bir koleksiyonum var, bebek koleksiyonum. O dönemden gelmiştir mesela.
Hamiyet Hanım hastalığı boyunca çocuklarından gözyaşlarını gizlemek için çok uğraş verdiğini söylüyor.
Acaba ölecek miyim? Bir de ağlıyorum ama gözyaşlarımı göstermiyorum onlara, görmesinler diye. Zor yani, Allah bütün hastalara şifa versin. Üç tane çocuğum vardı ama ne olacak, nerede kalacaklar, bir daha göremeyeceğim. O çok acıydı benim için.
O dönem annemi kaybedeceğim korkusu. E zaten biliyor musunuz psikolojide çok kitap okudum. Psikolojide e, bir çocuğun üç, dört, beş yaşları travma, altı yaşları. Yani o dönem çocuğunuza ne verirseniz o travmayı yaşıyor ilerleyen yıllarda.
Evet.
Sonra ben genç kızlık döneminde benim yani annem ve babam, özellikle annem. Annemi kaybetme korkusu. Hep ee, <laughs> annemi kaybetme korkusu. Yani onu her konserime götürüyorum. Bir şey yediğim zaman aman annem de bunu yesin. Ay bunu yemedi mi? Bu vicdanı yaşamak istemiyorum. Çok zor.
Hamiyet Hanım yaşadığı zorlu günleri atlattığı için bugün çok mutlu.
İyi ki atlattık o günleri de.
Atlat.
Tabii ki çok şükür.
Bitti gitti.
Allah'ımızın sayesinde, doktorlarımızın sayesinde çok şükür. İlim ilerledi zaten. Güvenelim doktorlarımıza.
Kötü günleri geride bırakan Lara'nın ilerleyen yaşlarda sanat hayatına yolculuğu başladı. Şarkıcının bu yolculukta en büyük destekçisi ise yine ailesi oldu.
Zaten inandığımız için sesine, kendisine çok güvendiğim, inandığım için ben onayladım tabii ve çok mutlu oldum. Kendisi çok mutluydu zaten. Ama gururla seyrettim.